Merhaba gençler, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sevgiler.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün gençliğin enerjisi ve sporun coşkusuyla dolu bir gün. Herkese bol sporlu, sağlıklı, mutlu bir yıl diliyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili İpek Soylu ve İpek Soylu Şemin Vakfı ailesi, hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı gönülden kutluyorum. Aile olarak çok güzel işlere vesile olacağınızı ve Atatürk'ün izinde gençlere destek olmaya devam edeceğinizi biliyorum. Hepimizin bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün bizim günümüz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma
Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.